Yedinci Bölüm. Kış çok sert geçti. Fırtınaların ardından önce sulu sepken sonra kar geldi, daha sonra da her yer Şubat ayına kadar buzla kaplandı. Hayvanlar tüm dış dünyanın gözlerini hayvan çiftliğine diktiğini, yel değirmeni zamanında tamamlanmayacak olursa kıskanç insanların sevinçten bayram edeceklerini bildiklerinden var güçleriyle çalışıyorlardı. İnsanlar sırf inat olsun diye yel değirmenini Snowball'un yıktığına inanmamış görünüyorlar, yel değirmeninin duvarları çok ince örüldüğü için çöktüğünü söylüyorlardı. Gerçi hayvanlar bunun doğru olmadığını bilmiyor değildiler ama daha önce kırk beş santim kalınlığında olan duvarların bu kez doksan santim kalınlığında örülmesi kararlaştırılmıştı. Bu da çok daha fazla taş taşımayı gerektiriyordu. Taş ocağı uzun bir süre kar altında kaldığından hiçbir şey yapılamadı. Daha sonra hava ayaza çevirip don yaptığında yeniden çalışmaya koyuldular. Ama büyük güçlüklerle karşılaşıyorlardı. Eskisi kadar umutlu değildiler. Soğuktan donuyorlar, çoğu zaman aç açına çalışıyorlardı. Yalnızca Boxer'la Clover cesaretlerini yitirmemişlerdi. Squealer, halka hizmet etmenin mutluluğu ve emeğin onuru üstüne müthiş söylevler çekiyor. Boxer'ın gücü ve hiç vazgeçmediği daha çok çalışacağım çığlıkları hayvanları kışkırtıp coşturuyordu. Ocak ayında yiyecekler tükenmeye yüz tuttu. Tahıl tayınları iyiden iyiye azaltıldı ve açlığı gidermek için fazladan patates verileceği açıklandı. Ama çok geçmeden üstleri yeterince örülmediği için, örtülmediği için patateslerin donmuş olduğu anlaşıldı. Yumuşayıp bozulmuş olan patateslerin pek azı yenilebilir durumdaydı. Günlerce kabuk ve pancardan başka bir şey yemediler. Artık açlıktan ölmenin eşiğine gelmişlerdi. Bu durumun dış dünyadan kesinlikle gizlenmesi gerekiyordu. Yel değirmeninin yıkılmasından cesaret bulan insanlar hayvan çiftliğiyle ilgili yeni yeni yalanlar uyduruyorlardı. Gene tüm hayvanların kıtlık ve hastalıktan kırılmakta olduğu, durmadan birbirleriyle dalaştıkları, yamyamlığın alıp yürüdüğü, yeni doğan yavruların boğazlandığı söylentileri yayılmıştı. Napolyon, yiyecek durumuyla ilgili gerçekler öğrenilirse ortaya çıkabilecek kötü sonuçları çok iyi kestirebildiği için tam tersi bir etki yaratmak üzere Bay Whymper'i kullanmaya karar verdi. O güne kadar hayvanlar her hafta çiftliğe gelen Whymper'le ya pek az karşılaşıyor ya da hiç karşılaşmıyorlardı. Oysa bu kez koyunların çoğunlukta olduğu bir grup hayvana Bay Whymper'in yakınında dolanmaları ve aralarında konuşuyormuş gibi yaparak ama onun duyabileceği bir sesle tayınların arttırıldığından söz etmeleri tembihlendi. Napolyon, ambarda neredeyse bomboş duran kovalara kum doldurulmasını, kumun üzerinin de elde kalan tahıl ve yemlerle örtülmesini buyurdu. Whymper bir bahane bularak ambara götürüldü ve ağzına kadar dolu kovaları göz ucuyla da olsa görmesi sağlandı. Napolyon'un numarasını yutan Whymper, her gittiği yerde hayvan çiftliğinde yiyecek sıkıntısı olmadığını anlatmaya başladı. Gene de Ocak ayının sonlarına doğru bir yerlerden biraz daha tahıl almak kaçınılmaz oldu. O günlerde Napolyon pek ortalıkta görünmüyor, kapısında korkunç köpeklerin beklediği çiftlik evinden dışarı adımını atmıyordu. Dışarı çıktığı zaman da korumalığını üstlenen altı köpek eşliğinde kimseye yüz vermeden dolanıp duruyor, fazla yaklaşan olursa köpekler hemen hırlıyorlardı. Artık pazar sabahları yapılan toplantılara da pek katılmayan Napolyon, buyruklarını öteki domuzlardan biriyle, genellikle de Squealer'la iletiyordu. Bir pazar sabahı Squealer, daha yeni yumurtlayacak olan tavukların yumurtalarını çiftlik yönetimine vermeleri gerektiğini bildirdi. Napolyon, Whymper'in aracılık ettiği bir sözleşmeyi imzalamıştı. Sözleşmeye göre haftada dört yüz yumurta teslim etmeleri gerekiyordu. Yumurtaların parasıyla yaz gelip de durumlar düzelinceye kadar çiftliği geçindirecek tahıl ve yemi alacaklardı. Tavuklar haberi duyar duymaz ortalığı birbirine kattılar. Gerçi daha önce bu tür bir özverinin gerekebileceği konusunda uyarılmışlardı. Ama doğrusu bir gün bunun gerçek olabileceğine pek inanmamışlardı. Yumurtalarının tam da ilkbahar kuluçkasına hazırlandıkları sırada alınması cinayet değil de neydi? Jones'un çiftlikten kovuluşundan bu yana ilk kez ayaklanmaya benzer bir şey meydana geldi. Siyah Minorka cinsi üç pilicin önderliğindeki tavuklar Napolyon'un buyruğuna kararlılıkla karşı koydular. Çatı kirişlerine tüneyip orada yumurtluyorlar, yumurtalar da yere düşüp kırılıveriyordu. Napolyon hiç kuşkusuz hızla ve acımasızca önlem almakta gecikmedi. Tavukların tayınlarının kesilmesini emretmekle yetinmedi, tavuklara azıcık da olsa yem vermeye kalkışan bütün hayvanların idam cezasına çarptırılmasını öngören bir kararname de çıkarttı. Buyruklara uyulmasını köpekler sağlayacaktı. Tavuklar beş gün kadar direndilerse de sonunda teslim olarak folluklarına döndüler. Bu arada ölen dokuz tavuk meyve bahçesine gömülmüş, tavukların kanlı ishalden öldükleri söylenmişti.
Whymper'in olup bitenlerden haberi bile olmamıştı. Yumurtalar vaktinde teslim ediliyor, haftada bir çiftliğe kadar gelen bir yük arabası yumurtaları alıp götürüyordu. Bu arada Snowball hiç ortalıkta görünmemiş, komşu çiftliklerden birinde ya Foxwood ya da Pinchfield'da saklandığı söylentileri yayılmıştı. Artık Napolyon'un öteki çiftçilerle arası biraz düzelmişti. Avluda on yıl kadar önce bir akgürgen korusu açılırken kesildikleri için artık iyice kurumuş olan koca bir kereste yığını duruyordu. Whymper, Napolyon'a bunları satmasını salık vermişti. Bay Pilkington'da, Bay Frederick de keresteleri almaya can atıyorlardı ama Napolyon hangisine satacağına bir türlü karar veremiyordu. Frederick'le anlaşır gibi olduğunda Snowball'un Foxwood çiftliğinde saklandığı haberi geliyor, Pilkington'a yönelir gibi olduğunda Snowball'un Pinchfield çiftliğinde gizlendiği söylentisi yayılıyordu. İlkbaharın ilk günleriydi. Ansızın duyulan bir haber ortalığı birbirine kattı. Snowball hava karardıktan sonra gizlice çiftliğe geliyordu. Hayvanlar öylesine tedirgin olmuşlardı ki geceleri gözlerine uyku girmiyordu. Söylenenlere bakılırsa Snowball her gece karanlıktan yararlanarak çiftliğe giriyor, yapmadığı uğursuzluk kalmıyordu. Tahılları çalıyor, süt kovalarını deviriyor, yumurtaları kırıyor, fidelikleri çiğneyip eziyor, meyve ağaçlarının kabuklarını kemiriyordu. Artık çiftlikte bir iş ters gitmeye görsün, suç hemen Snowball'a yükleniyordu. Bir cam kırılsa ya da bir oluk tıkansa Snowball'un gece gene çiftliğe geldiği, bu işi mutlaka onun yaptığı söyleniyordu. Bir gün ambarın anahtarı kaybolunca bütün çiftlik Snowball'un anahtarı kuyuya attığı söylentisine bile inandı. İşin garibi, kaybolan anahtar un çuvalının altından çıktığında bile hayvanlar bu söylentiye inanmaktan vazgeçmediler. İnekler Snowball'un gizlice ahırlarına girdiğini ve uykularında sütlerini sağdığını bile söylediler. O kış çiftliğe çok zarar vermiş olan sıçanların da Snowball'la işbirliği içinde oldukları söyleniyordu. Snowball'un çevirdiği dolaplarla ilgili sıkı bir soruşturma açılması gerektiğine karar veren Napolyon, köpeklerini yanına alıp çiftlik binalarını dolaşmaya, en kuytu köşelere varıncaya kadar her yeri yoklayıp araştırmaya koyuldu. Öteki hayvanlar da saygılı bir uzaklıktan onu izliyorlardı. Snowball'un izini kokusundan bulabileceğini ileri, ileri süren Napolyon, birkaç adımda bir durup yeri kokluyordu. Samanlığın, inek ağılının, kümeslerin, bostanın koklanmadık köşesini bırakmadı ve hemen her yerde Snowball'un izine rastladı.
Uzun burnunu yere dayayıp hızlı hızlı kokluyor, sonra da ürkünç bir sesle "Snowball buradan geçmiş, bu onun kokusu" diye bağırıyordu. Napolyon her "Snowball" diye bağırışında köpekler dişlerini göstererek adamın kanını donduran hırıltılar çıkarıyorlardı. Hayvanlar cin çarpmışa dönmüşlerdi. Snowball sanki görünmez olmuş, her an çevrelerinde dolanıyor, ne zaman ne kötülük yapacağı kestirilemiyordu. Squealer akşamleyin bütün hayvanları bir araya topladı ve kaygılı bir sesle önemli haberleri olduğunu söyledi. Tedirginlikle oradan oraya sıçrayarak "Yoldaşlar" diye bağırdı. Dehşet verici bir haber aldık. Satılmış Snowball, Pinchfield çiftliğinin sahibi Frederick'le birlikte olmuş. Frederick bize saldırıp çiftliğimizi elimizden almayı planlıyormuş. Saldırı başladığında Snowball kılavuzluk yapacakmış. Dahası var. Snowball'un burnu büyüklüğü ve açgözlülüğü yüzünden isyan ettiğini sanmıştık, oysa yanılmışız yoldaşlar. Gerçek neden neymiş biliyor musunuz? Snowball daha başından Jones'un adamıymış. Başından beri Jones'un gizli ajanıymış. Ardında bıraktığı belgeleri az önce ele geçirdik ve her şey ortaya çıktı. Bana kalırsa her şey gün gibi açık yoldaşlar. Ağıl savaşında bozguna uğrayıp yok olmamamız için ne dolaplar çevirdiğini gözlerimizle görmemiş miydik zaten? Neyse ki becerememişti. Hayvanlar apışıp kalmışlardı. Yel değirmenini yıkmaktan çok daha büyük bir ihanetti bu. Ama ilk şaşkınlıkları geçer geçmez Ağıl Savaşı'nda Snowball'un en ön saflarda nasıl yiğitçe çarpıştığını, geri çekilmeye kalktıklarında kendilerini nasıl toparlayıp yüreklendirdiğini, Jones'un tüfeğinden çıkan saçmalarla sırtından yaralandığı zaman bile nasıl ileri atıldığını hatırladılar ya da hatırlar gibi oldular. Snowball'un savaştaki yararlılıklarıyla Jones'un gizli ajanı olmasını bağdaştır, bağdaştırmak biraz zordu doğrusu. Pek az soru soran Boxer'ın bile kafası karışmıştı. Yere uzandı. Ön ayaklarını altına aldı, gözlerini yummuş, kafasını toparlamaya çalışıyordu. "Ben buna inanmıyorum," dedi. Snowball, Ağıl Savaşı'nda aslanlar gibi çarpıştı. Gözlerimle gördüm. Savaş biter bitmez ona birinci dereceden kahraman hayvan nişanı vermedik mi? Squealer, "Yanılmışız yoldaş," diye karşılık verdi. Aslında bizi yıkıma sürüklemeye çalışıyormuş meğer. Ele geçirdiğimiz gizli belgeler her şeyi açıklıyor. Ama yaralanmıştı, dedi Boxer. Kanlar içinde oradan oraya koştuğunu hepimiz gördük.
Danışıklı dövüşmüş diye bağırdı Squealer hoplaya zıplaya. Saçmalar sıyırıp geçmiş aslında. Okuma bilseydin kendi yazısını gösterirdim sana. O zaman her şeyi anlardın. Snowball'un tüm kirli çamaşırları ortaya çıktı. Bir punduna getirip geri çekilme emri verecek ve meydanı düşmana bırakacakmış da haberimiz yokmuş. Az kalsın başarıyormuş da. Aslında hiç kuşkum yok yoldaşlar. Eğer yiğit önderimiz Napolyon yoldaş olmasaydı mutlaka yapardı yapacağını. Jones ve adamları avluya daldıklarında Snowball'un birden dönüp kaçmaya başladığını, birçok hayvanın da onun ardından gittiğini unuttunuz mu? İşte tam o anda hepimizin paniğe kapıldığı ve savaşı kaybettiğini sandığı sırada Napolyon yoldaşın insanlığa ölüm diye haykırarak nasıl ileri atıldığını, dişlerini Jones'un bacağına nasıl geçirdiğini hatırlamıyor musunuz? Bunu unutmuş olamazsınız yoldaşlar. Squealer sahneyi bu kadar canlı bir biçimde anlatınca hayvanlar da gerçekten anımsar gibi oldular. En azından savaşın o can alıcı anında Snowball'un geri dönüp tabanları yağladığını anımsıyorlardı. Ama Boxer'da hala bir tedirginlik seziliyordu. Sonunda baklayı ağzından çıkardı. Snowball'un daha başından hain olduğuna inanmıyorum. Sonradan yaptıklarına bir diyeceğim yok ama Snowball'un ağıl savaşında tam bir yoldaş gibi davrandığı inancındayım, dedi. Squealer kısık ama kararlı bir sesle "Bak yoldaş," dedi. "Önderimiz Napolyon yoldaş, Snowball'un ta başından beri üstelik ortalıkta daha ayaklanmanın lafı bile yokken Jones'un ajanı olduğunun tartışılmaz bir biçimde, evet tartışılmaz bir biçimde açıklanmış olduğunu söylüyor." Bunun üzerine, "Ha, o zaman başka," dedi Boxer. "Napolyon yoldaş öyle dediyse öyledir." Squealer, "İşte ben yoldaşlık ruhu diye buna derim" diye bağırdı. Ama durmadan kırpıştırdığı ufacık gözleriyle Boxer'a kötü kötü baktığı da gözlerden kaçmadı. Tam dönmüş gidiyordu ki birden durdu ve etkileyici bir sesle, "Bu çiftlikteki bütün hayvanları uyarırım. Gözünüzü dört açın. Snowball'un ajanlarının şu anda bile ellerini kollarını sallayarak aramızda dolaştıkları besbelli," dedi. Dört gün sonra akşama doğru Napolyon bütün hayvanları avluda toplanmasını emretti. Herkes toplandığında göğsünde madalyalarıyla bir süre önce kendisine hem birinci dereceden kahraman hayvan hem de ikinci dereceden kahraman hayvan nişanlarını vermişti, Napolyon belirdi. Dokuz iri köpek de çevresinde dolanıyor, İkide bir hırlayarak tüm hayvanların yüreğine korku salıyorlardı. Çok kötü bir şey olacağını sezmişçesine herkes sessizce yere çöktü.
Napolyon orada dikilmiş, sert bakışlarla topluluğu süzüyordu. Sonra ansızın tiz bir çığlık attı. Köpekler çığlığı işitir işitmez fırladıkları gibi domuzlardan dördünü kulaklarından yakaladılar. Acıdan ve korkudan ciyak ciyak bağıran hayvancıkları sürüyüp Napolyon'un ayaklarının dibine bıraktılar. Domuzların kulaklarından kanlar akıyordu. Kanın tadını almış olan köpekler çılgına dönmüşlerdi. Birden köpeklerden üçü herkesin şaşkın bakışları arasında Boxer'ın üstüne atıldı. Boxer üstüne geldiklerini görür görmez kocaman ön ayağını kaldırıp köpeklerden birini havada yakaladı ve yere çarptı. Yere yapışan köpek çığlık çığlığa merhamet dilenirken öteki iki köpek kuyruklarını bacaklarının arasına kıstırıp tabanları yağladı. Boxer'ın gözü Napolyon'daydı. Köpeği ezip gebertmeli miydi yoksa salıp koyvermeli miydi? Napolyon'un suratı allak bullak olmuştu. Boxer'a sert bir sesle köpeği salıvermesini emretti. Bunun üzerine Boxer ayağını köpeğin üstünden çekti. Köpek de acı iniltiler çıkararak sıvıştı oradan. Az sonra ortalık sakinleşmişti. Suçlulukları yüzlerinden okunan dört domuz tir tir titreyerek bekleşiyorlardı. Napolyon onlara dönerek suçlarını itiraf etmelerini istedi. Bunlar Napolyon'un pazar toplantılarını kaldırmasına karşı çıkmış olan domuzlardı. Fazla direnmeden her şeyi itiraf ettiler. Çiftlikten kovulduğu günden beri gizlice görüştükleri Snowball'la yel değirmeninin yıkılmasında işbirliği yapmışlar, hayvan çiftliğinin Bay Frederick'e aktarılması konusunda anlaşmaya varmışlardı. Snowball'un yıllardır Jones'un gizli ajanı olduğunu kendilerine itiraf ettiğini de söylemekten geri kalmadılar. İtirafları tamamlanır tamamlanmaz köpekler üstlerine atılıp boğazlayıverdiler domuzları. Sonra Napolyon yeniden topluluğa dönerek korkunç bir sesle "İtirafta bulunacak başka hayvanlar varsa ortaya çıksınlar" dedi. Yumurta isyanında başı çekmeye kalkışmış olan üç tavuk öne çıkıp rüyalarında Snowball'un kendilerini Napolyon'un buyruklarını dinlem, dinlememeye çağırdığını açıkladılar. Ve o saat köpekler tarafından gırtlaklandılar. Ardından bir kaz çıktı ortaya ve geçen hasatta çalıp gizlediği altı buğday başağını geceleri gizli gizli yediğini itiraf etti. Sonra koyunlardan biri Snowball'un isteği üzerine yalağa işediğini açıkladı. İki koyun da Napolyon'a bağlılığıyla tanınan yaşlı bir koçu, öksürük nöbetleri tuttuğu bir sırada ateşin çevresinde kovalayarak öldürdüklerini itiraf ettiler. Hepsi de oracıkta boğazlandı. İtiraflar ve idamlar böylece sürüp gitti. Sonunda bir de baktılar, Napolyon'un ayakları dibinde cesetten geçilmiyor. Ortalığı kan kokusu kaplamıştı. Jones'un kovulduğu günden bu yana çiftlikte böyle bir koku duyulmamıştı.
Her şey bittikten sonra domuzlar ve köpekler dışında bütün hayvanlar birbirlerine sokularak oradan uzaklaştılar. Kuyruklarını kısmışlar, titriyorlardı. Hangisinin daha korkunç olduğunu kestiremiyorlardı. Snowball'la birlik olan hayvanların ihaneti mi, yoksa az önce tanık oldukları acımasız misillemeler mi? Eskiden de böyle kanlı kıyımlara az tanık olmamışlardı ama hiç değilse birbirlerini boğazlamıyorlardı. Jones kovuldu kovulalı bir hayvanın başka bir hayvanı öldürdüğü görülmemişti. Bir sıçan bile öldürülmemişti. Yarısı tamamlanmış yel değirmeninin bulunduğu küçük tepenin oraya vardıklarında sanki ısınmaya çalışıyormuşçasına birbirlerine yanaşarak yere uzandılar. Clover, Muriel, Benjamin, inekler, koyunlar, kazlar, tavuklar, herkes oradaydı. Bir tek Napolyon'un tüm hayvanların toplanmasını buyurmasından az önce ansızın ortalıktan kaybolmuş olan kedi yoktu aralarında. Bir süre kimse konuşmadı. Yalnız Boxer ayaktaydı. Yerinde duramıyor, uzun siyah kuyruğunu iki yana sallayıp duruyor, şaşkınlık içinde hafif hafif kişniyordu. Sonunda dedi ki, "Olup bitene akıl sır erdiremiyorum. Kırk yıl düşünsem çiftliğimizde böyle şeyler olacağı aklıma gelmezdi. Bir yanlış yapmış olmalıyız. Bana sorarsanız tek çıkar yol daha sıkı çalışmak. Ben kendi payıma bundan böyle sabahları bir saat daha erken kalkacağım." Olanca hantallığıyla tırısa kalkıp taş ocağının yolunu tuttu. Oraya vardığında arabayla iki posta taş taşıdı yel değirmenine, sonra da gidip yattı. Hayvanlar Clover'ın çevresinde toplanmışlardı. Kimsenin ağzını bıçak açmıyordu. Bulundukları tepeden çepeçevre uzanıp giden kırları görebiliyorlardı. Hayvan çiftliğinin büyük bir bölümünü, bölümü görüş alanlarındaydı. Ana yola kadar uzanan otlak, biçilip kurutulmuş otlar, koru, yalak, sürülmüş tarlalarda filiz vermeye başlamış gür, yeşil ekinler, çiftlik binalarının kırmızı damları ve dumanı tüten bacalar. Pırıl pırıl bir ilkbahar akşamıydı. Güneş ışınlarının vurduğu çimenler ve yaprak fışkıran çitler ışıl ışıldı. Çiftlik gözlerine hiç bu kadar güzel görünmemişti. Birden burasının kendi çiftlikleri olduğunu hatırladılar. Bu toprakların her bir karışı onlarındı. Tepeden aşağılara bakarken Clover'ın gözleri yaşardı. Düşüncelerini dile getirebilse yıllar önce insan soyunu alaşağı etmek üzere yola çıktıklarında hedeflerinin asla bu olmadığını söyleyecekti. Koca reisin ilk ayaklanma çağrısı yaptığı o gece düşledikleri bu şiddet ve kıyım olabilir miydi?
Kendisinin gözünde canlandırdığı gelecekte hayvanların açlık ve kırbaçtan kurtuldukları, herkesin eşit olduğu, herkesin kendi gücüne göre çalıştığı ve koca reisin konuştuğu gece yolunu şaşırmış ördek yavrularına kucak açtığı gibi güçlülerin zayıfları koruduğu bir toplum vardı. Oysa nedendir bilinmez, kimsenin düşüncesini açıklamaya cesaret edemediği, her yerde azgın, yabanıl köpeklerin hırlayarak kol gezdiği, yoldaşlarının korkunç suçları itiraf ettirildikten sonra paramparça edilişini seyretmek zorunda kaldıkları bir toplum çıkmıştı ortaya. Ama aklından ayaklanalım ya da baş kaldıralım gibisinden düşünceler geçmiyordu. Şu içinde bulundukları durumun bile Jones'un zamanınkinden çok daha iyi olduğunu ve her şeyden önce insanların çiftliğe geri dönmelerinin önlenmesi gerektiğini biliyordu. Ne olursa olsun yönetime bağlı kalacak, kendisine verilen emirleri harfi harfine yerine getirecek ve Napolyon'un önderliğini kabullenecekti. Ama gene de onca umudun, onca emeğin karşılığı bu olmamalıydı. Yel değirmenini onca güçlükle inşa etmelerinin, Jones'un tüfeğinden çıkan saçmalara göğüslerini germelerinin karşılığı bu mu olmalıydı? Böyle düşünüyor ama aklından geçenleri söze döküp dile getiremiyordu. Sonunda bir bakıma dile getiremediği sözcüklerin yerini tutacağını düşünerek İngiltere'nin Hayvanları şarkısını söylemeye başladı. Çevresinde oturmakta olan öteki hayvanlar da şarkıya katıldı. Şarkıyı tam üç kez, üstelik çok güzel okudular ama hiç bu kadar ağır ve hüzünlü söyledikleri görülmemişti. Tam bitirmişlerdi ki yanında iki köpekle Squealer göründü. Belli ki önemli bir şey söyleyecekti. Yanlarına geldiğinde Napolyon yoldaşın özel bir kararıyla İngiltere'nin Hayvanları şarkısının yürürlükten kaldırıldığını açıkladı. Artık İngiltere'nin hayvanlarını söylemek yasaktı. Hayvanlar şaşırmışlardı. Muriel niçin diye bağırdı. Squealer diklenerek artık gereği kalmadı yoldaş dedi. İngiltere'nin hayvanları ayaklanmanın şarkısıydı. Ayaklanma artık tamamlandı. Bugün öğleden sonra hainlerin idam edilmesi son aşamaydı. Hem içteki hem de dıştaki düşmanlar yenilgiye uğratıldı. İngiltere'nin Hayvanları şarkısına, şarkısında gelecekte kurulacak daha güzel bir topluma özlemimizi dile getiriyorduk. O toplum artık kurulmuş olduğuna göre bu şarkının bir anlamı kalmamıştır. Çok korkmuş olmalarına karşın hayvanlardan bazıları karşı çıkmaya hazırlanıyordu ki, koyunların her zamanki gibi dört ayak iyi, iki ayak kötü diye melemeye, melemeli, melemeye başlamaları tartışmayı başlamadan bitirdi.
O günden sonra İngiltere'nin Hayvanları şarkısı bir daha hiç duyulmadı. Onun yerine şair Minimus başka bir şarkı bestelemişti. Şarkı şöyle başlıyordu. Hayvan çiftliği, hayvan çiftliği inan, benden sana zarar gelmez hiçbir zaman. Yeni şarkı her pazar bayrak göndere çekildikten sonra söyleniyordu. Ama nedense hayvanlar bestesini de güftesini de İngiltere'nin hayvanları kadar sevememişlerdi.